Türkiye nakit dışında kartla yapılan ödemelerde çok hızlı büyüyor. Şöyle rakamlar vereyim size. Bundan 13 sene önce 2000 yılında yaklaşık %5'lerde olan toplam tüketim harcamalarının kartla ödenmesi oranı bugün %38,7'ye geldi. Yani tüketici her 100 lirasının 38,7'sini kartlarla yapıyor. Bu kart kredi kartı olabilir, banka kartı olabilir, ön ödemeli kart olabilir. Bu çok önemli, hızlı bir gelişme. Bu anlamda kayıt dışı ekonomiye çok ciddi bir katkıda bulunuyoruz. Çünkü kartlarla yapılan her harcama kayıt içine giriyor, faturası ve fişi kesilmiş oluyor. Dolayısıyla katma değer vergisi, gelirler vergisi, tüm vergileri ödenmiş oluyor. Bu anlamda baktığınızda Türkiye'nin makro verilerine çok büyük bir katkımız olduğunu söyleyebilirim. Ama biz zaten şunu başarmış olduk. Kartlı ödemelerde hem tüketiciyi hayatını kolaylaştırıyorsunuz, hem satıcının, perakendecinin satışlarını artırmış oluyorsunuz, hem kamunun gelirlerini ve kayıtlı ekonomiyi geliştirmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bizim sektörümüzün başardığı şey aslında tüm tarafların kazandığı güzel bir üçgen kurmuş olması oldu. Önümüzdeki dönem için güzel hedeflerimiz var. 2023'te Cumhuriyet'in 100. yılında Türkiye'de tüm tüketim harcamalarının kartlarla yapılabildiği veya nakit olmayan yöntemlerle yapıldığı diyelim daha doğru olacak. Çünkü o gün telefonlarla da yapıyor olacağız, internetten de yapıyor olacağız. 2023 hedefimiz Türkiye'de nakitsiz ödemeler yapılabilmesi üzerine kurulu. Bununla ilgili de her türlü reklam kampanyası, iletişim çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bizim de byebyennakit.com isimli bir web sitemiz var. O web sitesinde biraz eğlenceli, biraz keyifli bir şekilde nakitten nasıl uzaklaşabileceğimizi animasyonlarla kart kullanıcılarıyla paylaşıyoruz.